Şöyle bir ifade verilmiş. Denkleminin çözüm kümesi nedir diye sorulmuş. Burada bir sayının üzerine, yani bir tam sayı olmak zorunda değil. Tabii kesir şeklinde de olabilir ama bilinen bir sayı, bir reel sayının üzerinde bir değişken varsa biz ona üslü ifade ediyoruz. Üslü fonksiyon gibi de düşünebiliriz. Üslü denklem diyoruz. Yani bir sayının üzerinde değişken varsa onlar üslü denklem adını alır. Buradaki ifadeler de üslü denklemler, sayıların üzerinde bilinmeyenler olduğu için. Şimdi bunların çözümünü yaparken farklı bir takım yaklaşımlar takip edebiliriz. Ama genellikle sonuçlar logaritmalı çıkar. Mesela bu soruyla alakalı değil de mesela şöyle bir şey olsaydı 2 üzeri x eşittir 5 gibi bir durumla karşılaşsaydık ya da 5 demeyin de 2 üzeri x eşittir 8 gibi bir durumla karşılaşsaydık biz x değerini bulabilirdik. 2'nin hangi kuvveti 8'dir diye soruluyor bize. 2'nin 3. kuvveti 8 olur. Yani x'in 3 olması gerekir. Eğer burası 2'nin bir kuvveti olarak verildiyse direkt bulabiliriz 3. kuvveti olması gerektiğini. Ama şöyle olsaydı 2 üzeri x eşittir 5 şeklinde olsaydı biz şunu söyleyemezdik. Biz devam edelim. Biz şunu söyleyemezdik. Eğer 2 üzeri x eşittir 5 şeklinde olsaydı x eşittir işte 2'dir diyemezdik. Çünkü 2 olsaydı 4 çıkardı. 3'tür de diyemezdik. 3 olsa 8 çıkardı. Demek ki 2 ile 3 arasında bir sayı olacak ama gidip 2,5 falan diyemeyiz. Ne olduğunu bulma şansımız doğrudan doğruya yok. Ama şunu yapabiliriz biz. Kendi logaritma bilgimizi kullanarak buradaki tabanı karşı tarafa yollayabiliriz. 2'yi karşı tarafa yollarız. Sol tarafta x kalır. Bizim x ifademizde logaritma 2 tabanında 5 olur. Yani x 2 tabanında 5'e eşit olur. Bu şekilde bulabiliriz x'i. Ki logaritmanın çıkış noktası da tam olarak budur. Böyle tam olarak bilinmeyen kuvvetlerin, eğer böyle tam kuvvet olarak verilmediyse onların çözümünü bulmak için ortaya atılmış bir yaklaşımdır logaritma. Logaritmanın çıkış noktası da bu. Şimdi biz kendi sorumuza dönelim. Siliyorum şunu. Üslü denklemler var. Çözmeye çalışacağız. Şimdi dikkat edersek buradaki 3 üzeri x, diğeri 9 üzeri x. Biz 9'u 3 türünden yazabiliriz. Birbirine benzerse çözümümüz kolaylaşacak. Bu nedenle önce şuradaki 9 üzeri x yerine 3'ün karesi üzeri x yazıyorum. 3'ün karesinin x'inci kuvveti şeklinde yazıyorum. Eksi diğeri 3 üzeri x eksi 2 eşittir 0 biçiminde oldu. Şimdi kuvvetlerin yerleri değişebilir. Biz x ve 2'nin yerini değiştirebiliriz ya da bunları birbiriyle çarpabiliriz de. Yerleri de değişebilir, birbiriyle çarpılabilir de. Ben yerini değiştirmek istiyorum ki tıpatıp aynısı olsun ötekiyle.
Yani 3 üzeri x'in karesi olacak birincisi. Diğeri de 3 üzeri x eksi 2 eşittir 0. Şimdi eğer dikkat edersek burada bir tane 3 üzeri x var. Burada da bir tane 3 üzeri x var. Bunlara bir isim verebiliriz. Mesela k diyebiliriz. Şöyle diyelim. 3 üzeri x, buradaki 3 üzeri x eşittir k olsun. Yani şu sarı kısımların yerine k yazacağız. Şöyle devam edelim. Buraya k yazarsak k'nın karesi eksi k eksi 2 eşittir 0 olur. Şimdi ikinci dereceden bir denklemle karşılaşıyoruz. Bunu çözmeye çalışacağız. Bu tür denklemler çarpanlarına ayrılarak çözülür. K'nın karesini aşağıya doğru çarpanlarına ayırıyorum. K, K şeklinde. Eksi 2'nin çarpanları eksi 2 çarpı 1 olur. Böyle çapraz çarpımlarının toplamı ortayı vermeli. Eksi 2k artı k eksi k'yı verdi. Demek ki doğru şekilde ayırdık çarpanlarını. Yani buradaki çarpanlar k eksi 2, k eksi 2, diğeri de k artı 1 olacak. Eşittir 0. Bunları ayrı ayrı 0'a eşitleyip çözmeye çalışacağız. Şunu yaparız. K eksi 2 eşittir 0 ise k sayısı 2 olmalı. Diğeri k artı 1 eşittir 0 ise k sayısı eksi 1 olmalı. K'ları bulduk ama bizim aradığımız k'lar değil, x'leri bulmalıyız. Çözüm kümesi x'ler olacak çünkü. Şimdi bu nedenle k'nın yerine tekrar 3 üzeri x yazacağız. Bu k'nın yerine 3 üzeri x'i yazabiliriz. 3 üzeri x eşittir 2. Buradaki k'nın yerine de 3 üzeri x yazıyorum. 3 üzeri x eşittir eksi 1 olacak. Şimdi buradaki x'leri bulmaya çalışacağız. X değerlerini. Tabi doğrudan bulma şansımız yok. Tabanı karşıya atacağız. En başta tarif ettiğim gibi. Şu sol taraftaki tabanı sağ tarafa atarsak burada logaritma meydana gelir. Yani bizim ifademiz şuna dönüşür. Şöyle biraz daha küçülteyim. X eşittir. Sol tarafta x kalıyor. Eşittir. Logaritma 3 tabanında 2 olacak. Karşı tarafın tabanı 3. Burası da 2 olacak. Yine diğerinde de aynı şeyi yapıyorum. Tabanı yolluyorum karşı tarafa. O da şurası da logaritma, şu x'ini de yazayım. Şurası sol tarafımız x olmuştu. Eşittir logaritma 3 tabanında karşı tarafta eksi 1 var. Eksi 1 olacak. Buna eşit olacak. Bizim x değerlerimiz 3 tabanında 2 ve 3 tabanında eksi 1 oldu. X değerlerimiz. Ama şunu çözüm olarak kabul edemiyoruz. Buradaki ifadeyi çözüm olarak kabul edemiyoruz. Çünkü şuradaki ifade negatif olmamalıydı. Sıfırdan büyük olmalıydı her zaman. Alt taraftaki iki ifade de negatif olmamalı ve alt taraftaki ifade de 1 olmamalıydı. Bu logaritmanın genel kuralları. Bu nedenle şuradaki ifade çözüm olarak kabul edilemez. Bizim çözümümüz sadece burası olacak. 3 tabanında 2 değeri. Yani buradaki çözüm kümesi Bizden istenen ifade şöyle yazılabilir. Logaritma 3 tabanında 2. Tabii bunun sayısal bir değeri var. Hesaplanabilir. Birden daha küçüktür. Çünkü 1 olsa sonuç, şurası 3 olsa sonuç 1 çıkacaktı. 3 tabanında 3 1'dir. 3 tabanında 2 ondan daha küçük bir şey. Ama doğrudan hesaplama şansımız yok. Özel bunun cetvelleri var. Logaritma cetveli, sayısal değerlerini gösteren. Oradan hesaplanması gerekiyor. Sonucumuz bu olacak. Bir diğer sorumuza bakalım. Şimdi diğer sorumuz şöyle verilmiş. Denkleminin kökler toplamı nedir diye sorulmuş. Yine üstel bir denklem verilmiş. Üstel fonksiyon şekilde üslü denklem şeklinde verilmiş. Burası 4 üzeri 2 üzeri x, diğeri 4 üzeri x. İkisi de 2 üzeri x'e benzetilebilir. Birincisini şöyle düzenleyebiliriz. 4 yerine 2'nin karesi yazıyorum. Üzeri x eksi 3 çarpı 2 üzeri x çarpı 2 üzeri 1 gibi düşünebiliriz. Yani böyle ayrıştırabiliriz. Artı 5 eşittir 0. İkisinin yerini değiştiriyorum. 2 üzeri x'in karesi eksi, şimdi 2'nin birinci kuvveti 2, 3 de burada 6 yapar. 6 çarpı 2 üzeri x artı 5 eşittir 0 oldu. Sonrasında 2 üzeri x gördüğümüz yere k diyebiliriz. 2 tane 2 üzeri x var. Onların yerine k yazarız. Yani 2 üzeri x eşittir k dersek burası k'nın karesi olacak. K'nın karesi şurası eksi 6k artı 5 eşittir 0 oldu. Şimdi bunu çözmeye çalışacağız. İkinci dereceden bir denklem. Şöyle sağ tarafa doğru alayım. Tekrar yazayım onu oraya. K'nın karesi eksi 6k artı 5 eşittir 0. Aşağıya doğru çarpanlarını yazacağız. K karenin çarpanları kk. Şimdi 5'in çarpanlarını yazacağız ama eksi 6k'yı verecek şekilde. Mesela şöyle yazabiliriz. Ya da neyse direkt yazayım ben. 5'e, eksi 5'e, eksi 1 şeklinde yazabiliriz. Yani şöyle 5'e 1 şeklinde de yazabilirdik ama eksi 6k'yı vermez. Bizim amacımız eksi 6k'yı verecek şekilde yazmak. Siliyorum bunu. Eğer böyle yazarsak eksi k, eksi 5k, eksi 6k'yı verir. Bu durumda bizim çarpanlarımız k eksi 5, k eksi 1 eşittir 0 şeklinde olur. Bunu 0'a eşitliyorum. Birincisi 5 gelecek 0'a eşitlersem. K eksi 1'i 0'a eşitlersem k'mız 1 gelecek. Ama aradıklarımız k değil. Biz bu x'leri arıyoruz. X'leri aradığımız için tekrar bunu bu k'nın yerine 2 üzeri x'i yazacağız. Yazıyorum k'nın yerine. Hatta şöyle farklı bir renkle devam edeyim.
K'nın yerine 2 üzeri x'i yazıyorum. 2 üzeri x eşittir 5 oluyor. Burada da 2 üzeri x eşittir 1 oluyor. Şimdi karşı tarafa yollayabiliriz tabanları. Şunu bu tarafa yollarız. Buradan bizim x değerimiz logaritma 2 tabanında 5 olur. Diğerinden yine tabanı yolluyoruz karşı tarafa. Şu tarafa. Orada da x değeri logaritma 2 tabanında 1 olur. Şimdi bizden istenene bakalım. Bizden istenen köklerin toplamı. Kökleri bulduk. Köklerimiz bunlar. İkisinin toplamını istiyor. Toplayalım. Şöyle. Toplam eşittir. Bunu yazıyorum. Logaritma 2 tabanında 5 artı diğeri logaritma 2 tabanında 1. Şimdi tabanları aynı olan logaritmalar toplanıyorsa üstler çarpılmalı. Logaritma 2 tabanında 5 çarpı 1, yani sonuç olarak logaritma 2 tabanında 5 olacak. Bütün işlemin sonucu budur.